CoinTürk TV'ye hoş geldiniz. Bugün bu videoda XRP'ye ve altcoin'lerde son durumlara bir bakacağız. Çünkü o tarafta bir hareket var. Ama bundan önce Fatih, nasılsın?
İyiyim İlayda, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim ben de. Şimdi baktığımız zaman artık Ripple gerçekten yatırımcıların zaten yakından takip ettiği bir kripto parayken gelişmelerle birlikte daha çok takip edilen bir kripto para haline geldi. Çünkü genel verilerden sonrasında bizi şaşırtan gelişmelere de tanık oldu. Hem XRP fiyatı hem Ripple tarafı. Fatih, XRP'de son duruma ve altcoin'lere bir bakalım mı? Çünkü gerçekten yatırımcılar artık hem altcoin sezonunu merak ediyorlar. Başlayacak mı? Bitcoin birazcık kendini geriye çekecek mi? Bir de Ripple'da neler olacak? XRP fiyatında o söylenen 10 dolarlık seviyeler gelecek mi? Bunları bir değerlendirelim.
Tabii İlayda. Mayıs ayı oldukça dolu dolu geçti. 2021 sonundan itibaren diyeyim. Bugüne aylarca bomboş geçen dönemlerimiz olmuştu. Yani 6 ay, 7 ay dar bir aralıkta hareket eden grafikler görüyorduk. Sonrasında aşağı kırılıyordu. Çok sıkıcı dönemlerdi. Artık en azından elimizde şu var, kripto paralarda özlenen o volatiliteli, yani pozitif volatiliteli yukarı yönlü kırılmaların da yaşandığı günlere geri döndük, dönüyoruz ve bugünlere doğru daha da ilerliyoruz. Bu açıdan ilerlediğimiz süreç önemli. Elbette fiyatlar hemen istenen seviyelere ulaşmayacak fakat eski sıkıcı günler artık geride kaldı. Bu ayın sonunda, Mayıs ayının sonunda FTX'in 5 milyar dolarlık şimdiye kadarki en büyük nakit iadesi başlıyor büyük yatırımcılar için. Şöyle düşün, bu iadeyi alacak yatırımcılar 2022'nin sonunda, Kasım ayında kripto para yatırımcısı olan insanlar, şirketler, kurumsallar, profesyonel yatırımcılar. Bu şartlarda fiyatlar birçok altcoin'de 2022 Kasım seviyesinden aşırı derecede uzak değilken 2022 ayı piyasalarında bile yatırımcı olma pozisyonunu koruyan yatırımcılar, traderlar bugün de büyük ölçüde kripto para yatırımcısı olması gerekiyor. Yani 5 milyar dolarlık iadenin önemli bir miktarının tekrardan kripto paralara, özellikle altcoin'lere döneceği umuluyor Mayıs ayı sonundaki iadelerle birlikte. Spot Bitcoin ETF'lere milyarlarca dolarlık net girişler devam ediyor ve merkez bankaları da parasal genişleme politikalarını devam ettiriyor. Elbette ABD dışında Çin bu hafta piyasalara 53 milyar dolarlık daha likidite desteği sağladı. Küresel likiditenin artışı kripto paraların elbette lehine. Üstelik Avrupa Birliği, Avrupa Merkez Bankası 3 faiz indirimi daha bekliyor bu yıl.
Şimdi altcoin'lerin geneli için beklenen iki şey var. Birincisi tarifelerle alakalı korku ve paniğin tamamen ortadan kalkması. İkincisi Fed'in faiz indirimlerinin devam etmesi. Bu ikisi aslında birbiriyle sıkı bir şekilde ilişkili. Cuma günü Fed'in izlediği enflasyon göstergesi olan kişisel tüketim harcamaları verisi gelecek ve Powell'ın haftalar önce söylediği gibi beklenti 2.2 seviyesinde. Önceki ay gelen rakamsa 2,3 seviyesindeydi. Yani enflasyon sorunu eğer tarifeler büyük bir maliyet enflasyonu doğurmazsa ortadan kalktı. Enflasyon istenen seviyelere neredeyse ulaştı. İçinde bulunduğumuz dönem tam bir karar noktası. 9 Temmuz tarihine yaklaşırken tarifelerle alakalı küresel uzlaşının boyutu netleşecek ve Fed'de kritik anda faizleri indirmek için mevcutta faizleri yüksek oranda tutarken artık tarifelerin kritik bir an tetikleme riski ortadan kalkarken tırnak içinde yıl bitmeden faiz indirimlerine geri dönebilecek. Yani Fed'in korkusu azaldıkça aslında geciktirilen parasal gevşeme politikasının da hızlı bir şekilde devreye alınması bekleniyor. Yani tarife ve Fed birbiriyle ilişkili, tarife ise bütün bu kilitleri açan şey olacak. Altcoin'ler için de bu yüzden son derece önemli tarifelerle alakalı süreç. Ripple 2.2 doların üzerinde alıcı bulmaya devam ediyor. Haziran ayındaki müzakere, pazarlıklar, tartışmaların ortasında altcoin'lerin geneli içinde bunu söylüyorum. Ripple içinde 1,98, 1,65 dolara kadar aşağı yönlü denemeler olabilir. Trump'ın cuma günkü açıklamalarını düşünürsek çok anormal açıklamalar, çok sert açıklamalar, çok böyle pazarlığın artık son aşamasında sonda söylenecek şeyleri başta söyleyeceği açıklamalar görme potansiyelimiz yüksek. Çünkü Trump pazarlığı kızıştırmak, tıkandığı noktada ilerletmek için bunu çok yapıyor. Yani piyasalar her ne kadar buna alışsa da halen daha bu açıklamaların grafikler üzerinde bir sonuçları olduğunu görüyoruz. Her şey bir terazinin bir ucu gibi aniden en aşağı, aniden en yukarı doğru hareket ediyor. Yani birkaç hafta içinde volatilitenin çok fazla olacağı kesin. Peş peşe gelen tarife anlaşmalarıyla ya bu şekilde bir iyimserliğin sürekli pompalandığını, yukarı çıkarıldığını göreceğiz. Ya da Trump'ın tehdidiyle korku pompalanacak, korku daha da artacak. Altcoin yatırımcıların izleyeceği şey bu karar döneminde terazinin hangi kefesinin ağır bastığı. Yani korku mu daha ağır basıyor yoksa ümit mi? Yani anlaşmalar mı daha fazla gündemi meşgul ediyor veya daha yoğun, yoksa işte Trump'ın tehditleri, işte çatışmaları vesaire saçmalıkları mı daha ağır basıyor, korkuyu körüklüyor? Burada terazinin hangi kefesine ağır bastığı çok daha önemli olacak. Ve Ripple burada en avantajlı altcoin'lerden biri. Hem kurumsallar için blockchain tabanlı ödeme hizmetleri konusundaki çalışmaların hız veriyor olması, hem kendi stablecoin'inin büyümeye devam ediyor olması. Önceki videoda biz 230 milyon dolarlık bir dolaşım arzından bahsetmiştik. Bugün bu rakam Ripple'ın kendi stablecoin için 308 milyon dolara ulaştı. Yani hızlı bir şekilde artıyor. Yeni borsa listelemeleri, parite listelemeleri devam ediyor. Aynı zamanda daha bu ay Chicago Ticaret Borsası XRP opsiyonlarını listeledi. Bu hiç o kadar da gündem olması aslında çok büyük bir adım. Kasım ayına doğru ilerliyoruz çünkü ve Solana ile XRP Chicago Ticaret Borsası'nda opsiyonları listelenen 3 altcoin'den ikisi. Ethereum da burada var. Ama Ethereum'un ETF onayı geldi. Yani bu ikisi için de ETF onayı gelebilir. Neden gelebilir? Biz Ethereum ETF'ini konuşurken sürekli tartıştığımız şey o zamanki SEC yönetiminde bile, yani Gensler yönetiminde bile eğer siz bunlar için opsiyonları, vadelileri onayladıysanız spot ETF'leri de onaylamak zorundasınız. Bir. İkincisi fiyat spekülasyon izleme vesaire gibi konulardaki tartışmaların önünü kesen de Chicago Ticaret Borsası'ndaki Bitcoin ve Ethereum listelemeleriydi. Bu ikisinin ETF'i için bu çok önemliydi. Yani burada eğer Kasım ayında biz Ripple ve Solana için ETF onayı gelecek dersek, diyorsak bu aslında bir kehanet olmaz. Çok bariz göstere göstere gelen bir şey olur. Elbette ETF onayı da normal bir haberin ötesinde uzun vadede kurumsal yatırımcıların, profesyonel yatırımcıların çok daha fazla likiditeyi buraya sokması ve dolaşım arzını, arz kıtlığını besleyecek bir hareket olacak. İyi yaşa.
Çok teşekkür
Bu yüzden Kasım ayına doğru ilerledikçe Ripple çok daha avantajlı diyoruz. Tüm bunlar bize tek bir şey söylüyor. Tarife sorunu ortadan kalktığında bu yılın özellikle son çeyreğinde kripto paralarda harika bir yükseliş ortamına sahip olacağız. Elbette bugünkü şartlardan. Şimdi bugün böyle söylüyoruz. Yılın 3. çeyreğinde mesela uzaylılar dünyayı işgal edebilir veya Trump gidip kafayı yiyebilir ve görevde kalacağım diyebilir. Diktatörlüğünü ilan edebilir. Yani her şey olabilir ama bugünden baktığımızda bu yılın son çeyreğinde son derece yükselişe müsait bir ortam var. Fakat <clears throat> kripto paranın avantajı şu.
Kripto para piyasaları olayları önceden fiyatlamaya fazlasıyla istekli. Hatta bazı profesyonel yatırımcılar beklentileri çok daha hızlı fiyatlamasından dolayı kripto paraları portföyüne bu yüzden ekliyor. Diğer alternatif yatırım araçlarının yanında. Yani tarifelerle alakalı aşırı negatif sinyaller görmediğimiz sürece olumlu senaryonun Haziran ve Temmuz ayında, özellikle Haziran ayında yön belli olduktan sonra işte tarifelerle ilgili anlaşmalar olacak, küresel resesyon, küresel ticaret savaşı vesaire gibi bir şey görmeyeceğiz tarzında bir noktaya geldiğimizde piyasalar bunu hızla fiyatlamak isteyecektir. Çünkü Fed'in faiz indirimleri için de, risk piyasalarındaki yatırımcıların cesaretlenmesi için de ve birçok şey için tarifelerin bir anahtar görevi üstlendiği bir süreçte yaşıyoruz. Kasım ayına geldiğimizde de artık bu beklenti, olumlu yönde olan beklenti oluştuysa ETF onayı ile birlikte birkaç ay içerisinde böyle aşırı girişlerle daha fazla yükseliş ve Kasım ayının ardından 2026 ilk çeyreğin belki sonuna kadar gerçek bir altcoin zirvesi için şartların fazlasıyla müsait olacağını şimdiden söyleyebiliriz. Elbette bunlar normal şartlarda geçerli. Yani biz geçtiğimiz yıl Ripple'la alakalı konuşurken Trump'ın seçimi kazanma ihtimali yoktu. Bütün anket firmaları, bütün saha araştırmaları Kamala'nın önde olduğunu söylüyordu. Onun kazanacağını söylüyordu. Ripple'ın davasıyla alakalı sürecin ortadan kalkma ihtimali yoktu. Çünkü demokratlar göreve devam edecekti. Gensler göreve devam edecekti. XRP'nin ETF'i için ona ihtimali yoktu. Çünkü SEC net biçimde negatif bir yaklaşım benimsemişti. Ama Trump'ın gelmesiyle birlikte her şey 180 derece değişmiş oldu. Geçtiğimiz yılki demokratların iktidarında devam edecek piyasa ortamı beklentisinin de tam tersi bir sonuç çıktı. Yani kriptoda ve piyasalarda her şey böyle olağanüstü sürprizler mümkün. Bunun olağanüstü sonuçları da olabiliyor. Dediğim gibi çoğu gitti, azı kaldı. Hep böyle bir tünelden, tünelin sonundaki ışıktan bahsediyorduk. Artık geldiğimiz noktada biz BlackRock'ın ETF başvurusunu konuştuğumuzda Bitcoin 28 bin dolardı ve aylarca 30 bin doları aşamadı. Bugün geldiğimiz noktada Bitcoin 108 bin dolar. Bu yani 112 bin dolar sınırında yeni ATH yaptı. Bunlar normal şeyler değil. Elbette Ethereum'un 2700 doların altında böyle uzun süredir kalması, Ethereum Bitcoin paritesinde 1000 gündür, 1000 gün aşkın süredir devam eden düşüşün tersine dönmemiş olması henüz altcoin'lerde hissettirmese de gerçekten biz Tüneli epey gerimizde bıraktık. Önümüzde eğer tarifeler büyük bir yıkıma neden olmazsa gerçekten çok daha iyi günler var gibi görünüyor. Yani bakkalın, manavın, berberin size altcoin tavsiyesi vereceği günler yaklaşıyor diyebilirim.
<clears throat> Ya aslında şöyle bir baktığımız zaman kripto paraların genel ekonomiye verdiği tepkiler aslında çok normal. Yani fiyatlar evet belki biraz daha hızlı ve ani değişiklik gösteriyor olabilir ama verilen tepkiler gayet normal. Burada normal hisse senetleri de zaten bu şekilde tepkiler veriyor. Bizim aslında yaşamayı beklemediğimiz şey Trump'ın yaptığı hamlelerdi. O yüzden kripto para piyasası şu anda bekleneni yansıtmıyormuş gibi gözüküyor ki şu an yapılan şeyler sağlıklı. Yani piyasanın verdiği tepkiler sağlıklı. Bu piyasada bile devasa yükselişler görseydik o zaman tabii ki yıllar önce bahsedilen balondan tekrar bahsedilebilirdi. Bu sağlıklı piyasa koşullarından ben de yazarlık döneminde çok fazla bahsetmiştim. Bir şey sürekli yükseliyorsa eğer onun patlamasından korkmak lazım. Piyasada verilen tepkiler şu anda gayet normal gidiyor. Söylediğin gibi Bitcoin şu anda 108 bin dolar gibi bir seviyeden bahsediyoruz. 100 bin dolar olur mu acaba dediğimiz zamanları vardı Bitcoin'in. 1000 dolar olduğu zamanlar vardı. Yani piyasa şu anda çok korkutucu gözükmüyor. Gayet normal ilerliyoruz aslında. <clears throat> Son zamanlarda gerek ülkemizde gerek dünyada yaşanan gelişmelerle artık tamamen küresel ekonomiye entegre olduğumuzu da hissediyorum ben. Belki bunun gerçek anlamda olduğunu söylememiz için yine bir zaman var. Hala tartışılan bir konumda kripto paralar. Ama benim işe başladığım 8 sene öncesinden şu güne geldiğimizde gerçekten büyük gelişmeler var piyasada. O yüzden piyasa beni korkutmuyor. Dediğin gibi o karanlık zamanı aştık. Ama senin de söylediğin gibi Fatih, Trump her an farklı bir karar verebilir, her an uzaylılar gelebilir, her an yeni bir Covid patlayabilir. Bunlar bizim <laughs> kontrolümüz dışında olan şeyler. O zaman da bambaşka şeyler konuşuyor oluruz tabii ki. Bunun yanında çok güzel gelişmeler de olabilir küresel ekonomi adına. Bakalım bunları yakından takip edeceğiz ama senin de söylediğin gibi ben sağlıklı bir piyasada şu an ilerlediğimizi düşünüyorum. Endişeye mahal yok gibi gözüküyor. Var mıdır eklemek istediğin bir şey?
Yok İlayda, genel anlamda bu şekilde. Biz zaten okuyucularımıza hani anlık olarak bu süreçle ilgili gelişmeleri de aktarıyor olacağız. Umalım ki Trump mümkün olduğunca sakin bir şekilde bu Haziran ayını atlatsın. Temmuz'a kadar da geniş çaplı anlaşmalarda görelim. Artık altcoin yatırımcılarının yüzü gülmeye başlasın.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.